Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu sonradan seslendiriyorum çünkü sesimi almamış oyun. Çok azıyor, bir saniye. Şu My Melody evine gitmek istiyorum çünkü merak ediyorum. Böyle değişik evlere gireceğim video boyunca. Şöyle bir girelim. Bu kimin eviymiş? Dur bir beğeneyim de. Ece. Ece Arı. Ece işte ya. Uf. Ne uzatıyorum yani. Mantıken. Neyse girelim be.
Mantıklı. Mantıklı mı?
Bu kim ya? Neyse.
Yani.
Evin içini güzel düzenlemiş gibi. Ama çok boş. Yani sadece My Melody karakterleri yapmasa güzel olurdu. Şu gizli odayı da olurmuş mu? Aa, tuvalet yapmış. Ya çok boş ev ya. Ev gerçekten çok boş. Benim böyle bir evim olsun. Yani içini donatırdım. Acayip donatırdım. Şimdilik devam ki. Videoyu sonradan seslendirdiğim için ne yapacağımı asla bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir bakıyorum. Ya bu balkona bakmayacağım zaten. Balkonu biliyorum. Ama ev çok boş yani. Anladınız mı? Şuraya da bir bakayım. Aynen. Ev çok boş. Evin içine ben üç veriyorum. Çünkü çok boş ev. Şimdilik çıkalım. Evin dışı güzeldi. İçi çok boş. Farklı bir eve girelim bakalım. Oy, ya evi ben dışı güzeldi. İçini beğenmedim. But oposto, opossum neyse dilim dönmüyor. Bu kişinin evine giriyoruz.
Hebele skoru.
Şimdilik. Ya çok boş bu evler. Niye boş? Hiç beğenmedim. Sıfır, sıfır, sıfır yani. Benim böyle evlerim olsun. İçini donatırım yani. Takası da attı.
Aynen aynen.
Neyse. Şimdilik. Bir saniye. Ev asla beğenmedim yani. Sıfır veriyorum o yüzden. Şimdiki böyle evlere bakıyoruz. Aha, bir tane daha böyle bir ev buldum. Girsem mi ki? Şöyle bir bakınıyorum ama ya değişik ev arayınca bulamıyorum. Şu kafayı yiyeceğim. Şöyle bir bakalım.
Merhaba, ben değişik.
Neyse. Devam ki. İşte bir tane değişik ev vardı. Onu arıyorum ama bulamadım. Heh. Bu, bu muydu? Beren sen. Beren'in evine girelim. Burnum akıyor. Hastayım arkadaş. Ne? Neyse. Benim evime girsek. <laughs> Neyse. Perfect Speed'in evine giriyoruz. Şöyle. Bak bu güzel doldurmuş. Öbüründen daha iyi. Açık olalım. Şu anda yani. Şimdilik güzel gibi görüküyor. Şuraya bir girsem. İlla bebek olup da mı girmem gerek? Giremiyorum. Neyse bebek olalım o zaman.
Şöyle. Nerede lan bu bebek şeyleri? Heh, buldum. on lira mı? on lira asla harcamam buna. Gerekirse girmem ama. Neyse, şöyle bir gördüğümüze göre oyun yeri gibi bir yer. Neyse. Evin içini beğendim. Evin içine yedi veriyorum. Evin dışlarını puanlamıyorum çünkü gerek yok. Bir arkadaşımın yanına mı ışınlansam da baksam, çünkü çok boş harita şu anda. Maria'nın yanına ışınlanalım. Maria X D. Hadi reklam yaptık da neyse. <laughs> Gidiyoruz. Geldik. Şimdilik. Bu ne gülüyor ya? Neyse, takas attı. Güneş ışığını koydum bakalım. Ne? Şaka yapıyorsun herhalde. Güneş ışığını asla vermem bunlara. Roket sadık dost istiyor. Neyse. Bir daha attı. Umut ayıcığımı. Ya yeni gelen ayıcıklar çok kötü ya. Ya eski gün ışığı ayıcıkları daha iyi. Gün ışığı, neşeli ayıcık, huysuz ayıcık daha iyi yani. Bu umut ayıcığı, sinir ayıcığı çok kötü yani. Aralarından en iyisi Watchful ayıcığı yani. Diğer hepsi kötü bence. Neyse. Çıkalım. Bak Maria'yı taklit eden birisi. Neyse. Aha, şu kraliyetli eve gidelim. Aa, adı Layla. Layla. Dilim dönmüyor işte, anladınız.
La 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 la.
Beğenelim. Güzel beğeni almış. İçi de güzeldir diye umuyorum. Girelim bakalım. Aa, buraya kendini koymuş. Güzel. Şöyle bir odaya girelim. İnşallah boş değildir. Ne? Şaka yapıyorsun. Neyse. Burayı niye kapatmış bu? Buraya giriliyor olması gerekti. Aa, lan. <laughs> Kaktüse dönüştüm. Şurayı, kapıları açamıyorum. Açabilsem böyle kalacağım. Neyse. Bir daha basayım bakalım ne çıkacak. Lan cüce oldum.
Şimdi.
Anam. Cüce oldum. Neyse.
Ranzo kendi amına
Ha? Bu gerizekalı niye buraya kapatmış? Neyse. Ay kuş çıktı sandım, çok korktum. Ya çok boş odaları ya. Hiç sevmem ben böyle boş yerleri.
Her yer tüy.
Şimdilik şu garip grup evler arıyorum ama garip grup ev ne?
Ne oldu lan buna?
Bu ev mi?
Garip bir şey.
Ha?
Ay yanlışlıkla girdim. He, içine girmiş. Şimdi çözdüm. Kendi evimi puanlasam on veririm yani. Başkasının yanına gideyim arkadaşlar. Geri geleceğim. Yanına ışınlandığım kişi takas yerindeymiş. Şöyle bir girelim. Belki güzel takas yapabileceğimiz birisi vardır. Şöyle bir bakınalım. Aha. Ya şu insanları ev hayvanlarımı kaybettim diyenler asla, yani asla ama asla inanmıyorum yani. Çünkü sahte çoğu. Çoğu sahte olarak pet kazanıyor. O yüzden asla ama asla ev hayvanlarımı kaybettim işte. Bana ev ver, hayvanı verir misin? Hastayım, kanserim, iki günüm kalmış yazanlardan. Hani nefret ediyorum. Direkt takastan çıkıyorum yani. Direkt. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda oyunum dondu. Çık gir yapacağım. Part iki gibi olacak ama neyse. Ufak bir aksaklıktan sonra tekrardan geldim. Şimdi şuradan herhangi bir eve bakarım. Ya telefonum çok kasmaya başladı. Neyse. Kaktüs evine gidelim. <laughs> Mor kapibara en sevdiğim, en sevdiğim. Şimdi girelim bakalım. Kaktüslü evciye. Umarım ev çok boş değildir yani ya. Uf, hiç sevmem böyle boş evleri. Şöyle bir bakalım. Ya güzel gibi, bilmiyorum. Şimdi sesimi açıyorum. Siz beni duyacaksınız. Şimdi siz benim sesimi yeni duymaya başladınız. O kadar eminim ki. Şurada birinci kupa. Aa, Volt'u tutmuş demek ki. Benim bir tane hesabım vardı. O hesabımdan yanlışlıkla çık dedim. Çıktım ve de hesabım çöp oldu.
Geri giremedim.
Giremedim bir daha, evet.
Patladı hesap.
Hesap çok zengin bir hesaptı.
Patladı hesap.
Anlatamam.
Uf diye.
Güzelmiş aslında evin içi, biliyor musunuz? Şöyle bir bakıyorum ama. Mesela şurası nereye çıkıyor? Bura nereye? İnsene bir ya, of. Hop atladım. Neyse, evin içi çok boş olsa da beğendim. on üzerinden sekiz veriyorum. Aynen sekiz veriyorum. Benim evimi puanlayalım. <laughs> Benim evim çok kötü ya. Ben aa. Kimin evi bu? Kitty'nin evi. Oha. Bakın yumurta. Oha. Kapattı. Açtı çünkü. Oha, yine bir tane koydu. Oha.
Wow. İnanamıyorum. Çüş yani. Açtı, bir tane daha koydu. Ah işte ne zenginler var şu dünyada.
Aha.
Bir ben fakirim. Neyse.
Baba.
Şu yumurtayı sizle birlikte açmayı bekliyorum. Ya of. Şu vanilyadan bıktım yani. Üç tane vanilyalı çıktı. Binek yaptım ya. O derece yani bıktım. Neyse. Şöyle, bu evi çok merak ediyorum biliyor musunuz? Girelim bir bakalım. Adına bakmadık evin, kimin adı o. Kaç yıl kaç? iki bin yirmi kaç? Aynen. Flame tutmuş. Korktuğum başıma geldi. Ev bomboş. Neyse çık.
Acaba kim yapmış?
Sıfır. Sıfır.
Ben.
Evet, sıfır veriyorum.
Ne?
Neyse şimdi. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. İlk videom olduğu için çok kısa yaptım. Neyse bir şey olmaz. <laughs>